Kızım yavrularını nereye götürüyorsun? Ha? Anne kedi bazen yavru kedileri buradan uzaklaştırıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz buradaki yavru kedilerin hepsi bu anne kediye ait. Hepsiyle ilgileniyor. Bir de arkadaşlar Mersin'i bırakıp buraya geldim diye, yani herkese söylemiyorum bunu, gerçek anlamda düşünenler için söylemiyorum da bazıları boş yere duyar kasıyor. Hiçbir şey yapmayıp da, hiçbir tepki göstermeyip de duyar kasıyorlar. Mersin'dekiler ne olacak? Mersin'deki kediler ne olacak? Bu tür şeyler yazıyorlar. Ne yapayım kardeşim? Siz arayıp söylediniz mi? Utanmıyorsunuz mu? Kedi evlerinizde niye ilgilenmiyorsunuz dediniz mi belediyeye, barınağa? Ben aylarca uğraştım. Hadi biraz da siz uğraşın. Belediye o kedi evini kaldırdı, barınak, mutlu oldular. Kurtuldular kedi evinden. Bir de yaptığım yayında şunu söylemiştim arkadaşlar son olarak. İşte bazıları şey demişti. Mersin Büyükşehir Belediyesi işte belediyeler cebini doldurmakla meşgul falan. Ben şey demiştim. Ya adam işte 3 milyon dolarlık borcu 2 milyon, 1 milyon dolara indirmiş. 4 milyon dolarlık borcu 1 milyon dolara indirmiş ama nasıl yapıyorlar bunu, onu da söyleyeyim. Bir araştırma yapılsın arkadaşlar. Mersin'de hayvanlarla ilgilenen, sokaktaki kedisini eve alan, sokak hayvanlarıyla ilgilenen, veterinere götüren, mama alan, besleme yapan insanları hesaplasınlar. Bir de belediyenin hayvanlar için yaptığı masrafı saysınlar. Acaba hangisi daha çok masraf yapıyor? Sokak hayvanlarıyla ilgilenen insanlar daha çok masraf yapıyor arkadaşlar. Bunun için bir araştırma yapsınlar. Haksızsam her şeyi kabul ediyorum. Sokak hayvanlarıyla ilgilenen insanların masrafı daha çok. Belediye tabi borcunu öder. Hayvanlar için bir şey yapmazsa borcunu öder. Yıllar oldu daha yeni bir yer yapıyorlar, klinik yapıyorlar. Seyyar klinikler istedik. Kısırlaştırma için, tedaviler için. Hiçbirini yapmadılar.
Yani bir şey yapmayınca borç da ödenebiliyor, sorun yok. Ama sokak hayvanları ile ilgilenen insanların veteriner borcu, mama borcu asla bitmiyor. Bu konuyu dile getirmek istedim arkadaşlar. Duyar kasanlar için de söylüyorum ben. Aradınız mı kardeşim belediyeyi? Bu adam aylardır uğraşıyormuş. Kedi evinin önünü kapatın. Esrarcısıyla, keşiyle uğraşıyormuş. Niye adamı yalnız bıraktınız? Bu sokak hayvanlarıyla ilgilenmek belediyenin görevi değil mi? Barınağın görevi değil mi? Bunu söyleyebildiniz mi? Hayır. Bunu söyleyemeyenler şu an bana duyar kasıyorlar. Kardeşim neden bıraktın Mersin'i? Ben çok mu mutluyum? Benim aklım her gün Mersin'de arkadaşlar. Her gün. Her gün o sokaktaki hayvanlarda aklım. Hepsinin bize ihtiyacı var. Mutlaka besleyen bakanlar vardır. Mamasını verenler, suyunu verenler mutlaka vardır. Ondan endişem yok. Sokak hayvanları ile ilgilenen çok insan var. Ama benim özelliğim her şeyleriyle ilgileniyordum. Gece gündüz tepelerindeydim. Gecemi gündüzümü vermiştim onlara. Tedavilerini yapıyordum. Enfeksiyon, göz enfeksiyonları ile ilgileniyordum. Her şeyleriyle ilgileniyordum. Son kez bu konuyu dile getirmek istedim arkadaşlar. Aslında ben konuyu kapatmıştım. Mersin Belediyesi ile barınakla yaşadığım sorunları artık dile getirmeyecektim ama bazıları hala bir şeyler yazıyor. Uzaktan uzaktan haberleri yokken. Ben içerik üreticisiyim arkadaşlar. Bir tane kediyle bile her gün video yapabilirim. Bir tane kedi. Benim öyle bir sorunum yok. Ama ben kendimi bu işe vermiştim. Hepsiyle ilgileniyordum. Kendi kapımdaki, kendi evimden 5 kilometre uzaktaki hayvanlarla bile ilgileniyordum ya. Yürüyordum. Her gün yürüyordum. En az 20 kilometre yol yürüyordum. Ne oldu? Ben kötü oldum. Yani beni eleştirdikleri kadar belediyeyi eleştirmediler ya. Barınağı eleştirmediler. Arayıp demediler utanmıyor musunuz kedi evlerinizle ilgilenmemeye? Adam aylardır, 9 aydır size talepte bulunuyor. Gidip hiç mi sormadınız kardeşim, en azından yapmıyorsak bile diyelim ki ne? Ya kardeşim kim buraya zarar veriyor? En azından onu sorun, o da yok. Bunlar burada mutlu arkadaşlar, hiçbir sorun yok. Bu kediler burada mutlu. Ama Mersin'dekiler hep aklımda. Bu son arkadaşlar, bir daha bu konuyu açmıyorum. Ben söyleyeceğimi söyledim. Daha ne söyleyeyim ya? İnsanların anlayabilmesi için daha ne söyleyebilirim? Ne konuşabilirim?
Bakın 2 aydır bunu yalnızca şırıngayla besliyorum. Başka hiçbir şey yemiyor. Yemek yemiyor. Daha nasıl bir fedakarlık yapabilirim ya? 2 aydır göz enfeksiyonu, her şeyi, yemek yemiyor. 2 aydır ben bunu şırıngayla besliyorum. Bunun gibi daha niceleri. Daha ne yapabilirim? Kızım sen annelik mi yapıyorsun? Hı? Daha önce söylemiştim. Kedilerimin hepsi gerçekten de çok vicdanlı, çok merhametli. Yavru kedilerle ilgileniyorlar. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Lütfen bir icraat yapmayan, bir tepki göstermeyen bana yani şey yapmasın, duyar kasmasın lütfen. Gerçekten de sinirleniyorum. Tepkinizi gösterseydiniz kardeşim, arasaydınız. Deseydiniz bu adam yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor kardeşim, bir ilgilenin. Belediyeye, barınağa tepki göstermeyenler, barınak müdürüne tepki göstermeyenler bana ancak şey yapıyorlar, yazıyorlar. Niye bıraktın? Yazık değil mi? Onlar ne olacak? Yine söylüyorum arkadaşlar, bakın. Beni yalnızca bir içerik üreticisi olarak düşünün. Bir tane kediyle bile her gün video paylaşırım. Hiç önemli değil. Benim buradan bir kazancım yok. YouTube'daki para yani düşünün, benim Mersin'den ayrılıp buraya gelmem bile 10 bin liraya mal oldu bana. Benim gelirim ne ya? Benim gelirim ne? Gelirim. Sağ olsunlar bana arada destek olanlar oldu. Arada para gönderenler oldu. Ben onlar sayesinde ayakta kaldım. Yoksa YouTube'dan benim bir kazancım yok. Kazandığımda ancak bunlara yani ucu ucuna yetiyor. Lütfen arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bu konuda hiçbir tepki göstermeyen bana duyar kasmasın lütfen. Allah rızası için. Ben şimdi bunların yerlerini yapmaya çalışıyorum hala. Şimdilik buradalar. Limon. Limonum da çok mutlu.